Apsiyon'da gider ve gelirleri nasıl kayıt altına alabiliriz? Fatura ve gider fişlerini finans, gider, gider faturaları, ödeme makbuzları, gider fişi bölümünden kaydedebiliriz. Fatura girişlerimizde çalışmış olduğumuz firma daha önceden sistemimizde kayıtlı değilse öncelikle tanımlar, cariler başlığı altından firma ünvanımızın kaydını oluşturuyoruz. Cariler bölümünde ekranımızın sol üst tarafında yer alan yeni cari butonuna basarak firma ünvanımızı yazıp dilersek diğer alanlarla ilgili de doldurma işlemlerimizi yaparak kaydet butonuna basıyoruz. Bir defaya mahsus yapacağımız bu kayıt işleminden sonra gider faturamızı girebiliriz. Örnek olarak projemizde çalışmış olduğumuz bir firma ile ilgili bir örnek verelim. Asansörlerimizle ilgili bir arıza oldu. Bir teknik servis çağırdık. Asansörümüzle ilgili bir tamirat yapıldı ve tarafımıza bin T L'lik bir fatura kesildi. Bu gider faturasının kaydını nasıl oluşturabiliyoruz? Bunu görelim. Finans, gider, gider faturaları bölümünden öncelikle ekranımızın sol üst tarafında yer alan yeni gider faturası butonuna basıyoruz. Buradan işlemi gerçekleştirdiğimiz tarih, faturamızın üzerindeki tarih bilgisi ve yine faturamızın üzerindeki belge no bilgilerini girebiliriz. Cari hesap bölümünden çalışmış olduğumuz firmayı seçiyoruz. Yani faturayı almış olduğumuz firmanın ünvanını seçiyoruz. Ünvan seçimi için üç noktaya basarak biraz önce kaydetmiş olduğumuz listemiz, listemizden arama bölümüne firmamızın ünvanını yazıp Enter'a basıyoruz. Tanımlar cariler bölümünden firmamızın kaydını oluşturmadıysak ve daha önce hiç çalışmadığımız bir firma, firmaysa kısa olarak da ekranın alt tarafında yer alan yeni kayıt ekle butonundan da carimizin tanımlamasını yapabiliriz. Firmamızı seçtikten sonra ödeme tipi bölümünde açık fatura ve kapalı fatura olmak üzere iki kavramımız bulunmakta. Öncelikle açık fatura üzerinden ilerleyelim. Gider kodu bölümünden yeni satır ekle butonuna basarak gider türümüzü ekliyoruz. Yani almış olduğumuz bu hizmetin veya malın hangi giderimize istinaden bu faturayı aldığımızı, neye istinaden gerçekleştiğinin seçimini yapıyoruz. Buradaki gider türlerimiz daha önceki derslerden hatırladığınız üzere tanımlar gider başlığı altından oluşturduğumuz giderlerimizden gelmektedir. İlgili gider bölümünden faturamızın türüne en uygun gider türümüzün seçimini yapıyoruz.
Açıklama bölümüne ilgili tutarla ilgili yazmak istediğimiz bir açıklama varsa açıklamamızı yazıp tutar bölümünü dolduruyoruz. bin T L'lik faturamızın tutarını yazdık. Yine alt tarafta yer alan ödeme planı bölümünde dilersek vadeli bir işlem gerçekleştirmişsek faturamıza ait bir ödeme takvimi oluşturabiliriz. Bunu da yeni satır ekle butonuna basarak ödeme tarihimizi ve tutarımızı belirterek özet ekranımızda vadesi gelen faturalarda görünmesini sağlayabiliriz. Yine ana ekranımızda açıklama bölümüne fatura ile ilgili yazmak istediğimiz bilgi varsa yazıp kaydet butonuna basıyoruz. Asansör tamiratına istinaden almış olduğumuz bin T L'lik faturamız sisteme kaydolmuş olacaktır. Raporlar bölümünde detaylı olarak göreceğiz fakat bir cari ekstre alarak firma ile olan cari durumumuzu görüntüleyelim. Raporlar, ekstreler, cari hesap ekstresi bölümünden ilgili tarihlere ait bir rapor alıyoruz. Tüm cariler yerine sadece biraz önce fatura girmiş olduğum carimi seçiyorum ve raporu göster butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere cariye girmiş olduğum bin T L'lik gider faturası ekstreme yansımış durumda. Yani bin T L'lik bir alacağı var carinin bizden. Tekrar gider faturası ekranıma geliyorum. Finans gider gider faturası başlıkları altından. Burada faturamı açık fatura olarak seçmiştim ve tutarımı yazmıştım. Herhangi bir ödeme yapmadım. Yani açık faturadan kastımız ödemesini daha sonra yapacağımız vadeli faturalar için girmiş olduğumuz bir kavramdır. Bu faturanın ödemesini yaptığımızda ise finans başlığı altından gider, ödeme makbuzları bölümünden ödemesinin kaydını oluşturmamız gerekmekte. Vade tarihi geldiğinde faturamıza ait ödeme işlemi yaptığımızda finans gider ödeme makbuzları bölümünden yeni ödeme makbuzu butonuna basıyoruz. Buradan tarih bölümünden ilgili tarihimizi ve cari hesap seçimimizi yapıyoruz. Ödemeyi yaptığımız kasa ve bankamızı seçiyoruz. Gider hesabı bölümünde fatura girişimizde zaten giderimizi seçmiştik. Dilerseniz ödeme makbuzunda girmeyebilirsiniz. Fakat ödeme esaslı rapor alabilme ihtimalinize karşın gider hesabını ödeme makbuzunda da seçmenizi tavsiye ederim. Gider türümüzün seçimini de yaptıktan sonra cari ödemiş olduğumuz tutarımızı yazıyoruz. Örnek olarak beş yüz T L'lik bir ödeme yapalım ve kaydedelim.
Yapmış olduğumuz beş yüz T L'lik ödeme makbuzumuz ilgili ekranlarımıza yansıdı. Raporumuzu tekrar kontrol edelim nasıl bir değişiklik olduğu konusunda. Sayfamızı yeniliyoruz, rapor ekranımızı. Cariye girmiş olduğumuz bin T L'lik gider faturasına istinaden nakit kasamızdan bir beş yüz T L'lik ödeme yapmıştık ve dip toplam olarak artık cariye beş yüz T L borcumuz kaldığını görüntüleyebiliyoruz. Peki bahsettiğimiz ödeme makbuzu işlemi manuel tahsilatlarınız için geçerliydi. Havale veya E F T yoluyla yaptığımız ödemelerde ise kasanızdan bir çıkış olacağı için bu bakiye banka hareketlerinize yansıyacaktır. Dolayısıyla otomatik olarak banka hareketlerinden de bu ödeme makbuzu işlemini onaylayabilirsiniz. Ekranımızın sağ tarafındaki çan butonundan banka hareketlerimize gidebilir veya finans başlığı altından banka hareketleri butonundan ekranlarımızda banka hareketlerimizi göreceğimiz bölüme ulaşabiliriz. Sayfamızı kontrol ettiğimizde cariye yapmış olduğumuz ödememizi on beş sıfır üç olarak görüntüleyebilmekteyiz. Kırmızı renkli eksi beş yüz T L'lik bir kasamızdan çıkış olmuş. Bunu ödeme makbuzu olarak onaylamak için evrak tipi seçiniz bölümünden ödeme makbuzunu işaretliyorum. Aynı şekilde manuel ödeme makbuzu oluşturduğumuz gibi gider türümüzü ve cari ünvanımızı seçiyoruz. Seçimlerimizi tamamladıktan sonra onayla butonuna bastığımızda ödeme makbuzumuz banka hareketleri aracılığıyla otomatik olarak oluşacaktır. Ekranlarımızdan beş yüz T L'lik ödeme tutarımız gördüğünüz üzere silindi. Ödeme makbuzları bölümünden kontrolümüzü sağlayalım. Finans, gider, ödeme makbuzları. Ekranda görmüş olduğunuz gibi kasamızdan beş yüz T L'lik ödeme işlemi gerçekleşti. Raporumuzu tekrar kontrol edelim. Cari ekstre raporumuzu. Sayfamızı yenilediğimizde beş yüz T L olan borcumuzun şu an için artık herhangi bir borcumuz kalmadığını görüntüleyebilmekteyiz. Kısacası vadeli çalıştığımız veya ödemesini sonra yapacağımız faturalarımız için finans, gider, gider faturaları bölümünden açık fatura oluşturabilmekteyiz. Diğer bir kavramımız olan kapalı fatura işleminde ise ödemesi faturayı alma işlemi esnasında yapılan Tahsilatı ve ödemesi direkt gerçekleşen işlemler için kullanmakta. Ek olarak görmüş olduğunuz gibi açık faturadan farkı, kapalı faturayı seçtiğimizde altta bir çıkış kasası seçimimiz bulunmakta. Bu ekrandan ödemeyi yaptığımız kasamızın seçimini yaptıktan sonra tekrar herhangi bir ödeme makbuzu düzenlememize gerek kalmamaktadır. Faturayı alıp ödemesini verip işlemimizi tamamlamış olur, oluyoruz. Tekrar ödeme makbuzu düzenleme işlemi gerçekleştirmiyoruz. Açık ve kapalı faturamızın farkını bu şekilde açıklayabiliriz. Yine faturalarınızda sisteme kaydetmiş olduğunuz açık veya kapalı, üstteki ataş butonundan faturanızın görselini buraya ekleyip daha sonra kontrollerinizde veya denetimlerinizde faturanın aslına kolayca ulaşabilmektesiniz. Bu ekrandan dosya yükle butonuna basarak faturanızın tarattığınız veya fotoğrafını çektiğiniz dosyanızı yükleyebilmektesiniz. Fatura ekranlarımızdan sonra daha küçük çaplı faturasız, carisiz harcamalarımızın kayıt işlemlerini nasıl gerçekleştirebiliriz? Buna değinelim. Finans, gider, gider fişi bölümünden küçük harcamalarımızın giderleştirilmesini gerçekleştirebiliriz. Bu ekranlarda örnek olarak personel için marketten bir çay alışverişi yapıldı, ofis alışverişi yapıldı, kırtasiyeden ofis için bir malzeme alındı. Bu tarz işlemlerle ilgili faturası olmayan ufak harcamalar için giderleştirme işlemlerimizi yeni gider fişi butonundan tarihimizi, ödemenin yapıldığı kasa seçimini, bu harcamayı hangi giderimize istinaden yaptığımızın seçimini yaparak tutarımızı yazıyoruz. Örnek olarak ofis için yirmi T L tutarında bir harcama yapmış olalım. Açıklamaya da defter alımı diyelim ve kaydedelim. Herhangi bir cari, fatura, ödeme makbuzu olmaksızın yirmi T L'lik giderimizi kaydetmiş olduk sistemimizde. Kontrol ettiğimizde ofis giderleri altında yirmi T L'lik bir tutarımız gerçekleşti. Veya herhangi bir personelinize taksi için ücret vermiş olabilirsiniz. Farklı bir ödeme yapmış olabilirsiniz. İlgili gider fişini oluşturarak yine sayfamızın üst tarafında yer alan yazdır butonuyla A dört veya A beş formatında buradan ilgili giderinize ait makbuzun çıktısını alıp teslim alan kişiye imzalatarak ilgili makbuzumuzun çıktısını alıp hemen üstte yer alan ataş butonuyla sistemde saklayabiliriz.
Gider fişlerimizi birçok alanda kullanabiliriz. Örnek olarak teknik asansör için bir ödeme gerçekleştirdik havale ve E F T yoluyla beş yüz T L'lik bir ödeme. Bu E F T'mize istinaden küçük çaplı bir havale E F T ücreti geldi. Bu da bizim bir giderimiz olduğu için mutlaka sistemde kaydetmemiz gerekiyor. Bu tarz havale ve E F T işlemlerimizi tıpkı ödeme makbuzlarındaki gibi kasamıza düşeceği için, yani bankamıza, hemen çan butonundan banka hareketlerimize giderek eksili hareketlerimizden ilgili tutarlarımızı onaylayabiliriz. Örnek olarak yaptığımız ödeme istinaden dokuz T L'lik bir E F T ücretimiz oluşmuş. Bu bizim banka hareketlerimize düşmüş. Evrak tipi seçiniz bölümünden gider fişini seçerek daha sonra da bunun, bu giderin, bu harcamayı neye istinaden yaptığımızın gider seçimini yaparak onayla butonuna basabiliriz. Kontrol ettiğimizde finans, gider, gider fişleri bölümünden dokuz T L'lik gider fişimiz otomatik olarak oluşmuş olacaktır. Özetle faturalı işlemlerimiz için, harcamalarımız için finans, gider, gider faturaları bölümünden faturamızı düzenliyoruz. Eğer açık fatura düzenlediysek ödemesini yaptığımızda ödeme makbuzu düzenliyoruz. Kapalı fatura olarak işlem kaydettiysek tekrar ödeme makbuzu düzenlememize gerek bulunmamakta. Faturasız veya daha küçük çaplı harcamalarımız için gider türü seçimini yaparak gider fişi bölümünü kullanabiliriz. İki işlemimizde de bankamızdan yapmış olduğumuz işlemler entegrasyonumuz olduğu sürece banka hareketlerimize düşecektir. Buradan da evrak tipi seçinizden gider fişi veya ödeme makbuzları seçimini yaparak işlemlerimizi onaylayabiliriz. Yine aidat dışındaki gelir kayıtlarımıza baktığımızda finans başlığının altından gelir, gelir faturaları ve gelir fişleri bölümünden kaydedebilmekteyiz. Cari bazlı takip etmek istediğimiz gelir kayıtlarımızı gelir faturaları bölümüne girerek ekranımızın sol üst tarafında yer alan yeni gelir faturası butonuna basıyoruz. Tıpkı gider faturalarında olduğu gibi burada da tarih, dilersek belge tarihi, belge numarası ve cari hesap seçimi yaparak gelir türümüzü seçiyoruz. Yansıyan gelir türleri hatırlarsanız tanımlar, gelir tanımları başlığı altından kaydetmiş olduğumuz gelirlerden ibarettir. Yani ben yeni bir gelir türü oluşturdum. Bir gelir faturamda kullanmak istiyorum. Cari bazlı bir takip yapmak istiyorum. Öncelikle bu gelir sistemimde kayıtlı değilse tanımlar başlığı altından gelir tanımlamalarından kaydını yapıp daha sonra gelir faturamın kaydını oluşturabiliyorum. Örnek olarak yeni bir cari açalım.
Cari ünvanımızı belirledikten sonra kaydet butonuna basarak carimizi kaydediyoruz. Aynı şekilde ödemeyi hemen gerçekleştirdiysek kapalı fatura, vadeli bir ödeme ise açık fatura olarak düzenleyebilirim. Yeni satır ekle butonuna basarak gelir türümü seçiyorum. Buradan gelirlerimden örnek olarak reklam gelirini seçelim. Bir reklam geliri elde etmiş olalım proje harici. bin T L'lik faturamızı dilersem açıklama detaylarıyla birlikte sisteme giriyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Faturamın kaydını oluşturmuş oldum. Tahsilat işlemi yapıldığında finans başlığı altından gelir tahsilat makbuzları bölümüne geliyorum. Ekranımın sol tarafında yer alan yeni tahsilat makbuzu butonuna basarak tahsilat yaptığım carimi, aldığım kasamı, gelir hesabımı ve tutarımı yazarak tahsilat işlemimi de gerçekleştiriyorum. Cari bazlı takip etmek istediğiniz gelirlerinizi finans, gelir, tahsilat makbuzları bölümünden gerçekleştirebilmektesiniz. Dilerseniz cari bazlı takip etmek istemiyorsanız finans, gelir, gelir fişi bölümünden de gelir kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilmektesiniz. Örnek olarak bir fon geliri oldu veya farklı bir proje dışında bir geliriniz oldu. Tıpkı gider fişlerinde olduğu gibi ekranımızın sol tarafındaki yeni gelir fişi butonuna basarak parayı aldığımız kasamızı, gelir hesabımızı ve tutarımızı yazarak açıklamamızla birlikte kaydet butonuna basarak gelir işlemimizi, gelir kaydımızı oluşturmuş oluyoruz. Manuel kaydetme işlemlerimizi bu yöntemle yapabiliriz. Yine entegrasyonumuz varsa ekranımızın sağ tarafında yer alan banka hareketleri bölümünden banka hareketlerimize giriyoruz. Kasamıza giren paralar entegrasyon hareketlerimize yansıyacağı için dilersek kayıtlarımızı buradan evrak tipi seçme bölümünden tahsilat makbuzu veya gelir fişi olarak kayıt işlemimizi oluşturabiliriz. Örnek olarak tahsilat makbuzumuzu seçtik. Gelirimizi ve carimizi seçerek onayla butonuna bastığımızda tahsilat makbuzumuz otomatik olarak oluşmuş olacaktır. Yine bir reklam olabilir, farklı bir gelir türünüz olabilir proje haricinden. Gelir fişi olarak girmek isterseniz evrak tipi seçiniz bölümünden gelir fişini seçerek ve gelir türümüzü de belirleyerek onayla butonuna bastığımızda gelirlerimizi kayıt altına almış oluruz.